Tanımayan, bilimsel ölçütlere göre yapılmayan atamaları kabul etmiyoruz. P D R öğrencileri olarak akademik geleceğimiz de belirsizliğe sürükleniyor. Seçmeli derslerimizin büyük bir kısmı açılmıyor, daha önce verilen önemli dersler kadro eksikliği yüzünden kaldırılıyor. Bütün bunlar eğitimimizin kalitesini düşürmekle kalmayıp gelecekteki mesleki yeterliliğimizi de tehlikeye atıyor. Bu doğrultuda taleplerimizi söylemek istiyoruz. Nazlı Somel ve Gizem Tosko hocalarımızın sözleşmelerinin hangi gerekçeyle yenilenmediğine dair şeffaf bir açıklama yapılmasını istiyoruz ve görevlerine iade edilmelerini talep ediyoruz. Akademisyenlerin sözleşme süreçlerinde keyfi ve akademik ölçütlere aykırı kararlar alınmasının son bulmasını talep ediyoruz. Yüksek lisans ve doktora öğrencilerinin akademik haklarının korunması, danışmanlık süreçlerinde yaşanan aksaklıkların giderilmesi için acil adımlar atılmasını bekliyoruz. Akademik özgürlüğün ve bilimsel liyakatin Boğaziçi Üniversitesi'nde yeniden tesis edilmesini istiyoruz. Öğrenci kulüplerinin faaliyetlerini yapabilmelerini, yasaklarının kaldırılmalı, kaldırılmasını talep ediyoruz. Verdiğimiz dilekçelerin dikkate alınıp bize şeffaf bir açıklama yapılmasını talep ediyoruz. Akademik özgürlüğü ve üniversitemizin özelliklerini savunmaya devam edeceğiz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Yaşasın öğrenci dayanışması!
Yaşasın öğrenci dayanışması! Yaşasın öğrenci dayanışması!